Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Arkadaşlar merhabalar. Hazreti İbrahim kıssasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. sekizinci maddemizde Rabbi Allah, benim Rabbim Allah'tır şeklinde bir başlığımız vardı. İlk cümleyle devam edelim. Ve arafe İbrahimu ennallâhe rabbuhu. İbrahim arefe, bildi, anladı demektir. Neyi anladı? Allah'ın Rabbi olduğunu, kendisinin Rabbi olduğunu bildi. لِأَنَّ اللّٰهَ, çünkü Allah hayyun, yaşam verir, la yamut, ölmez. Allah hayat verendir, canlıdır. Ve ennallâhe bâkin la yagîbu. Yine Allah'ın ne olduğunu bildi. Bakın şu ennelerin tamamı Arefe'ye gitmektedir. Arefe enne, olduğunu bildi. Ve ennallâhe bâkin, kalıcı olduğunu, la yagîbu, kaybolmadığını anladı, bildi. Ve ennallâhe kaviyyun, Allah'ın güçlü olduğunu, kuvvetli olduğunu, la yaglibuhu şey'un, hiçbir şeyin, şey'un, la yaglibuhu, ona galip gelmediğini, gelemeyeceğini bildi. Ve arefe İbrahimu, yine İbrahim bildi, anladı. Neyi anladı? Ennallâhe, Allah'ın Rabbul kevkebi, gezegenlerin de Rabbi olduğunu bildi. Ve ennallâhe, yine Allah'ın Rabbul kameri, ayın Rabbi olduğunu, ve ennallâhe Rabbuş şemsi, güneşin Rabbi olduğunu, ve ennallâhe Rabbul alemine, bütün alemin, alemlerin Rabbi olduğunu bildi. Ve hedallahu İbrahim'e, Allah İbrahim'e hidayet verdi. Hede, doğru yol göstermek demektir. Hidayete erdirmek. Ve cealehu, onu kıldı. Nebiyyen, onu bir peygamber kıldı, peygamber yaptı. Ve halilen, kendisine bir dost kıldı. Ve emerallahu İbrahim'e, Allah İbrahim'e emretti. Ne emretti? En yed'uve, davet etmesini. Kavmehu, kavmini, milletini, yaşadığı toplumu davet etmesini, Allah'a inanmaya davet etmesini istedi. Ve yemna'ahum, onları men etmesini, yasaklamasını, min ibadetil asnami, putlara ibadet etme konusunda kendilerini men etmesini, yasaklamasını emretti. Bunun üzerine yeni bir başlığımız Davetu İbrahim'e, İbrahim'in çağrısı, daveti. Ve da'a İbrahimu kavmehu, İbrahim kavmini çağırdı. İlallahi, Allah'a davet etti. Ve mena'ahum, onları men etti. Min ibadetil esnami, Putlara tapma konusunda kendilerini evet men etmeye davet etti. Men etti, yasakladı anlamında. Gâle İbrahimu li kavmihi. İbrahim kavmine, içinde yaşadığı topluma şöyle dedi. Ma ta'budûne, neye ibadet ediyorsunuz? Galu, dediler ki, na'budu asnamen, putlara ibadet ediyoruz. Bakın bu tırnak içerisinde olan kısımlar ayeti kerimelerden alınmıştır. Gâle İbrahimu, İbrahim şöyle dedi. Hel yesma'ûnekum, onlar sizi işitiyorlar mı? İz ted'ûne, siz dua ettiğinizde sizi işitiyorlar mı? Bir başka ayet-i kerimede ev yenfa'ûnekum, size bir fayda sağlıyorlar mı? Buradaki ev ya da veya yahut demektir. Ev yadurrûne, size bir fayda sağlıyorlar mı? Ya da bir zarar veriyorlar mı size? Ev yadurrûn. Galu, dediler ki bel vecedna âbâena. Aksine bel, bilakis biz vecedna, bulduk, gördük demektir. Kimi? Âbâena. Eb baba demektir. Âbâ babalar. Kimin babası bunlar? Âbâena. Babalarımızı bu halde bulduk. Kezalike, işte bu şekilde demektir. Yef'alûne, yapıyorlar. Babalarımızı böyle yapar halde bulduk. O yüzden böyle yapıyoruz. Gâle İbrahimu, İbrahim dedi ki fe ene, ben, la a'budu hâzihil asnam. Ben bu putlara tapmıyorum, ibadet etmiyorum. Bel, aksine ben, ene aduvvun, ben düşmanıyım. Li hâzihil asnam, ben bu putların düşmanıyım. Ene a'budu rabbel alemin, ben alemlerin Rabbine ibadet ediyorum. Peki hangi alemlerin Rabbini nasıl tanımlıyoruz? Ayet-i kerime ile birlikte. Ellezî, öyle ki, halakani, beni yaratan demektir. En an eki veren ismul mevsullerimiz var. Burada halakani beni yarattı demektir. Ama ellezi'yi başına koyduğumuz zaman ellezî halakani, beni yaratan, fehuve yehdîn, o bana hidayet verendir. Vellezî huve yut'imuni, o beni doyuran, ve yeskîn, beni, saki kelimesi Türkçe'de su veren demektir. Yani beni su ihtiyacımı karşılayan, beni yediren, beni içiren odur, Yüce Mevla'dır. Ve izâ merittu, hastalandığımda fehuve yeşfîn, bana şifa veren odur. Vellezî yumituni, Benim canımı alan, thumme yuhyin, bana tekrar can veren, yaşam veren odur. Ve innel asname, şüphesiz putlar, la tahluku ve la tehdi. La tahluku, yaratmazlar, yaratma özellikleri yoktur. Ve la tehdi, hidayete de erdirmezler, doğru yolu göstermezler. Ve inneha la tut'imu ahaden ve la tasqi. Yine putlar la tut'imu, kimseyi doyurmazlar. Burada kimse nerede? Ahaden, herhangi birini demektir. Ve la tesqi, kimseye de içirmezler, su vermezler, içecek vermezler. Ve izâ merida ahadun, eğer biri hasta olursa fehiye la teşfi, onlar putlar, burada fehiye dediği el asnam, yani akılsız çoğullar, şifa vermezler. Ve inneha la tumitu ahaden, kimsenin canını almazlar, kimseyi öldürmezler. Ve la tuhyi, kimseye de yaşam vermezler. Yani onlar Yüce Mevla'nın sıfatlarından hiçbiri onlarda yoktur. Tabii ki Allah birdir. Bunun üzerine emamel melik şeklinde kralın önünde diye bir başlığımız var. Buradan devam edelim sevgili arkadaşlar. Kâne fil medineti melikun kebirun cidden. Şehirde büyük bir kral vardı. Ve zalimun cidden, çok da zalimdi. Ve kânen nâsu yescudûne lil meliki. İnsanlar bu krala secde ediyorlardı. Ve semi'al meliku enne İbrahim'e yescudu la yescudu lillahi. Kral İbrahim'in Allah'a secde ettiğini işitti. Semi'a, duydu demektir. Ve la yescudu li ahadin, kimseye secde etmediğini de duydu. Fegadiba, öfkelendi. Kim? El meliku. Kral kızdı. Ve talebe İbrahim'e, İbrahim'i çağırdı, istedi. Derhal getirin dedi yani. Ve ca'e İbrahimu. İbrahim geldi. Ve kâne İbrahimu lâ yehâfu ahaden illallah. İbrahim illallah demek Allah'tan başka demektir. Ahad'ı az önce söyledik. Herhangi biri, kimse demektir. İbrahim Allah'tan başka kimseden la yehâfu, korkmazdı. Çünkü korkmaz idi derken kâneden istifade ediyoruz. Gâlel melik, kral dedi ki, Men rabbuke ya İbrahim? İbrahim senin Rabbin kim? Gâle İbrahimu Rabbi Allah. İbrahim dedi ki benim Rabbim Allah'tır. Gâlel meliku, kral dedi ki menillahu ya İbrahim? Ey İbrahim, Allah kimdir? Gâle İbrahimu, İbrahim dedi ki ellezî yuhyi ve yumit. O yaşam veren ve ölümü veren odur. Ölümü veren Allah'tır. Allah yaşamı ve ölümü verendir. Gâlel melik, kral dedi ki ene uhyi ve umit. Ben de yaşam veririm, ben de öldürürüm dedi.
Ve da'a el meliku raculen ve katelehu. Kral bir adam çağırdı, da'a çağırdı, katelehu onu katletti, öldürdü. Ve da'a raculen ahar, bir başka adam çağırdı, ve terekehu, onu da serbest bıraktı. Evet. Bunun üzerine geri kalan kısmı bir sonraki dersimizde devam edelim sevgili arkadaşlar. Burada kral ben de öldürürüm, ben de yaşatırım iddiasında bulunuyor. Devamına bakalım nasıl gerçekleşecek. Sayfa yirmi bir itibariyle devam edeceğiz. Derslerimi onar dakika şeklinde kullandığım program dahilinde e, kısıtlıyorum. Bir sonraki dersimizde tekrar devam edeceğiz. Burada çok fazla gale ifadesi var. Dedi anlamındadır. Kim söyledi? Diyalog şeklinde tamamlanmış oldu geri kalan kısmı. Bu arada çok fazla da fiil geçti. Gadiba öfkelendi, talebe istedi,